Bizim hayırlı olmasını diliyorum inşallah. Buradan çıkacak sonuçların bizlere özellikle Büyükşehir
Depremle uyandık. Ben cep telefonuna gelen mesaja baktım. Afad paylaşmıştı. Acaba bir tatbikat mı diye düşündüm. Çünkü zamansız tatbikatlar yapıyorduk deprem hazırlık diye. Sonra bir haberlere baktık. Çok büyük bir deprem olmuş. Ve Sayın Valimiz depremden birkaç saat içinde görevli olarak yola çıkmıştı. Vekaleti bana bıraktı. 55 gün Sayın Valimiz Kahramanmaraş'ta. Ben de burada vekaleten ona vekalet ederek süreci yönetmiş olduk. Öyle güzel akış oldu ki Kocaeli'den bir haber ulaşmadı. Bir hafta 10 gün sonra bir arama kurtarma ekibi gönderdik. Ama şu anda baştan söylediğim gibi Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız deprem günü, deprem birkaç saat içinde oradaydılar. Bu bir yüzlerce insanımız şehit oldu. Yani denetlenen, usulüne uygun olarak yapılan, çok da aşırı bir özen gösterilmeden yapılan TOKİ konutları zarar görmüyorsa, diğer alanda kamu görevlilerimizin ve toplumumuzun ağır bir vebali var demektir. Bunu sadece görevlilere yüklemek yanlış olur. Avrupa'da da birkaç yer gördüm. Yatay bir kentleşme politikası olmalı. Zemin etütleri yapılmalı. Fay hatlarının dışında güvenli alanlar belirlenip arsalar üretilmeli. 100, 200, 300, 500 bin nüfuslu yeni uydu kentler özellikle İstanbul için oluşturulması dikkate alınmalı. Bir de esas önemlisi deprem anında kim ne yapacak herkes bunun farkında ve bilincinde olmalı.